Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz ahdi hatırlamak olacaktır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitneh ve ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerimede Rabbim şöyle buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi bir imtihan olarak kötülük ve iyilikle deneyeceğiz. Hepiniz de sonunda bize döndürüleceksiniz buyurur. Bu ayet insana ölümlülüğü, hayatın iyi ve kötü yönleriyle bir sınav alanı olduğunu, sonunda herkesin Hakk'ın huzuruna varıp hesap vereceğini bildiriyor. Ahit telkinle son bir defa daha hatırlatılıyor. Telkin nedir? Telkin, ölüm döşeğinde olan birine kelime-i tevhidi veya kelime-i şehadeti hatırlatmadır. Bunu cenaze defnedildikten sonra bir kişinin veya imamın kabrin başında yüksek sesle ölüye, aynı zamanda orada bulunan dirilere iman esaslarını hatırlatmaya telkin denir. Telkin, Kur'an-ı Kerim'de geçmemesine rağmen farklı şekillerde hadislerde geçmektedir. Ebu Saidil-Hudri'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Müslim'de geçiyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Lakkinu mevtâküm la ilahe illallah. Peygamberimiz mealen ölülerinize la ilahe illallah demeyi telkin ediniz. Ölüm döşeğindeki kişiye kelime-i tevhidin telkin edilmesi sünnet veya müstahap olarak kabul edilmiştir. Diğer bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men kâne âhiru kelimihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa o kişi cennete girer. Tabii ki bu la ilahe illallah doğrultusunda yaşamak da önemli. Ülkemizin çoğu yerinde Her cenaze merasiminde mevtayı kabre koyduktan sonra imamın mevtaya verdiği telkini duyarız. Aslında o telkinin ölüden ziyade bize olduğunu bir türlü kabullenemiyoruz. Bakın, imam ne diyerek başlıyor? Ey falan oğlu falan, kadınsa da ey falan kızı falan, o ahdi hatırla ki Allah'tan başka ilah yok. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de onun kulu ve elçisidir. Rabbim Allah, dinim İslam, Nebim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de. Cennetin hak, cehennemin hak, ölümün hak, sıratın hak olduğunu bil. Kimin kulu olduğumuzu, kimin ümmeti olduğumuzu, dinimizin İslam olduğunu üzerine basa basa hem de üçer defa tekrar ederek hatırlatıyor İmam Efendi. Bu hatırlatma orada ne kadar ölüye olsa da asıl hatırlatma orada bulunan bizleredir, bilmeliyiz. Hatırlatıyor da dinleyenimiz hani? Belki orada yeni ölmüş mümin kardeşimiz bizden daha iyi dinliyor ama cevaba muktedir mi bilmiyoruz. Onun için o telkinin bizim için olduğunu düşünerek kendimize bir çeki düzen vermeliyiz sanırım. Rabbimiz Allah diyoruz da onun emir ve yasaklarına ne kadar uyuyoruz? O ahdi hatırlıyor muyuz? Halbuki bizim yaratılış sebebimiz Zariyat suresinin 56. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve iyi bilin ki ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk yani ibadet etsinler diye yarattım şeklinde belirtmektedir. Şöyle bir çevremize bakarsak, haksızlık, hırsızlık, yan kesicilik, çarpıp çırpma, dolandırıcılık, sahte imza, karşılıksız çek ve senet anlaşmazlığı almış başını gidiyor. İnsanlarımız acaba Allah'ı Rab edindiğini ve onun emirlerine uyacağını diliyle söylüyor da kalbiyle tasdik etmiyor mu? Yoksa ediyor da uymak mı zor geliyor dersiniz?
Eğer öyleyse dönüp kendimize ve inancımıza bir bakmalıyız. Kendimizi bir hesaba çekmeliyiz. Çünkü bu bizim için çok önemlidir eğer bilirsek. Bir Müslüman Allah'a ve Resulüne imanını ancak Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına uymakla gösterir. Hem Allah'a inandım diyeceksin, hem de sanayide imalatçı isen imal ettiğin şeye hile karıştıracaksın. Hem inandım diyeceksin, hem de ticaretinde Müslüman kardeşini nasıl kandıracağının hesaplarını yapacaksın. Hem inandım diyeceksin, bir yerde görevliysen görevini savsaklayacaksın. Hem inandım diyeceksin, hem de faizle meşgul olacak, hangi banka veya finans kurumu daha az faizle kredi veriyor diye koşturacaksın. Hem inandım diyeceksin, hem de çocuklar arasında ayrım yapacaksın. Hem inandım diyeceksin, hem de yediğin lokmaların helal mı haram mı olduğuna aldırış etmeyeceksin. Bunlar doğru mu? Ondan sonra da geçimsizlikler, huzursuzluklar, evlatların saygısızlığı, velhasıl hayatın sağlıklı bir şekilde yürümediğini eleştirerek birilerini suçlamak suretiyle kendimizi temize çıkarmaya çalışacağız. Niye her cenazede bu telkini duyduğumuz halde kendimize bir çeki düzen vermiyoruz? İmam illa da dönüp bize, ey Müslüman kardeşim, ey Allah'a teslim olmuş kimse, bunları sana söylüyorum, niye uyanmıyorsun mu demesi gerekir. Allah'a verdiğimiz ahdi, galu belada evet sen bizim Rabbimizsin sözünü hatırlatmasına gerek var mı? Koronavirüsten ölen bir tanıdığın cenazesini bugünlerde defnettik. Bu cenazede birkaç cemaat olmasına rağmen yine de o telkini verdi hocamız. Allah ona ve oraya gidene, gel ey kulum bakalım, dünyada sana her türlü nimeti vermiştim. Seni varlıkların en şereflisi kılmıştım. Her şeyi de senin emrine vermiştim. Bunlara karşılık bana ne ile geldin dediği zaman vereceğimiz cevaplar kendimizi kurtarırsa ne mutlu bize. Yok, cevaplarımız olumsuz ise Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ölüm döşeğindeyken Allah Ömer'i affetmezse Ömer'in anası ağlasın dediği gibi o zaman billahi biz ve anamız ağlar bilesiniz. Rabbim ağlatmasın tabii ki.
Biz de telkinin sonunda Hazreti Zekeriya aleyhisselamın Enbiya suresi 89. ayette yaptığı gibi duamızı edelim. Rabbi la tezerhu ferden ve ente hayrul varisin veya kadınsa Rabbi la tezerha ferden ve ente hayrul varisin. Rabbim onu tek başına bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın diyerek hem mevtaya hem de yaşayanlara bu duayı şöyle tekrar edelim inşallah. Rabbim bizi dünyada da ahirette de yalnız bırakma. Amin. Allah'ım bizi kendine hakiki kul, Resulüne hakiki ümmet olanlardan eyle. Amin. Huzuruna kulum dediğin kullar olarak kabul et. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz kardeşlerim.